Selamlar, ben İbrahim. Halihazırda ülkemizde bir hastanede manevi danışman olarak görev yapıyorum. Manevi danışmanlık nedir, ne değildir? Bunun üzerine sizlere kısaca manevi danışmanlığı tanıtmak istiyorum. Öncelikle manevi danışmanlık ve rehberlik ülkemizde iki bin on beş yılından beri yürütülmektedir. Bu, Sağlık Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı arasında imzalanan manevi destek sunmaya yönelik işbirliği protokolü üzerinden ilerliyor. Peki bu hizmetin amacı ne? Hasta, hasta yakını veya hastane personellerine talepleri doğrultusunda dini anlamda rehberlik etmek, dini sorgulamalarına rehberlik etmek, moral motivasyon sağlamak veyahut manevi destek sunmaya yönelik bir hizmeti kapsamaktadır. Bu hizmet Batı'da çok eskilere dayanmaktadır. Amerika'da bin dokuz yüz otuzlara kadar giden bir tarihi var. Avrupa'da ise bin dokuz yüz altmışlara kadar giden bir tarihi bulunmaktadır. Bu anlamda biz daha ülkemizde emekleme dönemindeyiz diyebiliriz. Peki manevi danışmanlık nedir? Ben kısaca manevi danışmanlık ve rehberliği insanların yaşamış olduğu zor hallerde onlara eşlik etmek olarak tanımlıyoruz. Bu anlamda manevi danışmanlık insanların çeşitli hastalık, kayıp, yas, ölüm gibi durumlarında veyahut daha doğal hallerinde evlilik problemleri, kişisel veya ailevi problemler veyahut onların iş problemleri, kariyer problemleri vesaire durumlarda onlara başa çıkmaları konusunda yol rehberliği edebilmek, onlara eşlik edebilmek demektir. Peki manevi danışmanlık ne değildir? Manevi danışmanlık ve rehberlik kesinlikle hastane imamlığı değildir. Manevi danışmanlık ve rehberlik psikolog değildir. Sosyal hizmetçi değildir. Ruh sağlığı uzmanı kesinlikle değildir. Ve hatta maalesef ne yazık ki kötü örnekler görüyoruz. Manevi danışmanlık ve rehberlik yapan manevi danışmanlar bir hediye dağıtan bireyler değillerdir. Manevi danışmanlık isminden de anlaşılacağı üzere maneviyat kavramını içermektedir. Maneviyat kavramı bilineceği üzere spiritüaliteden geliyor. Bu anlamda maneviyat kavramı dini perspektiften daha geniş bir perspektife sahiptir. Maneviyat insanların içsel, ruhsal, tinsel yönlerine hitap eder. Bu anlamda da herhangi bir inanca veya dine mensup olmaları gerekmez. O insanların sadece ve sadece insan olmaları yeterlidir. Dolayısıyla manevi danışmanlık ve rehberlik inanan, inanmayan, şüpheleri olan veya farklı inanışları olan insanları da kapsamaktadır. Her kitleden insanlara hitap etmektedir. İnsanların sadece insan olmaları ve bir gönül taşımaları bizim için yeterlidir. İkinci olarak ise manevi danışmanlık ve rehberlik Kesinlikle irşat ve tebliğ aracı değildir. Yani herhangi bir şekilde mensup olduğumuz dinin, inanışların, ritüellerin, inanmayan insanlara veya farklı inançlara sahip olan insanlara yönelik bir dayatma veya tebliğ aracı olarak görme aracı kesinlikle değildir. Bizim işimiz insanların gönül yolculuklarına yoldaşlık yapmak, gönül paydaşlığı yapmak olarak nitelenebilir. Üçüncü olarak manevi danışman kesinlikle psikolog değildir. Manevi danışman kesinlikle psikolog değildir. Manevi danışman sahada veya kendisine gelen danışanlarında çok fazla psikolojik probleme sahip olan danışanlarla karşılaşabilir. Ancak bu gibi durumlarda manevi danışman o danışanlarını alanında uzman, ruh sağlığı uzmanlarına yönlendirmelidir. Psikolog veya psikiyatr gibi. Ancak bazı danışanlarımız ne yazık ki ruh sağlığı uzmanlarına gitmek istemeyebilirler. Bunlar çeşitli inanışlarından kaynaklı olabilir. Yani Müslüman depresyona gitmez, ben deli miyim, psikiyatra veya psikoloğa gideyim gibi inanışlara sahip olabilir. Bu gibi durumlarda da onlara bu durumların olağan olduğu, fiziksel sağlığımızın bozulabileceği gibi ruhsal sağlığımızın da bozulabileceği, bunun hayatımızın bir parçası olduğu, kendisinin kesinlikle deli olmadığı, mecnun olmadığı ona ifade edilebilir. Ruh sağlığı uzmanına gitmesi yönünde ikna edilmeye çalışılabilir. Bu konuda tavsiye edilebilir. Eğer ruh sağlığı hizmetine ilaveten sizlere de gelmek isterse terapi gibi olmaksızın onunla görüşmelerinizi devam ettirebilirsiniz. Ancak ruh sağlığı hizmeti tavsiyelerinizi arada yinelemeniz gerekebilir. Kimler manevi danışman olabilir? Öncelikle Diyanet İşleri Başkanlığı personeli olmanız gerekiyor. Ve tercihen Diyanet İşleri Başkanlığı amirleri kadrolu olan personellerden tercih ediyorlar. İkinci olarak dört yıllık ilahiyat mezunu olmanız gerekiyor manevi danışman olabilmek için. Üçüncü olarak tercihen alanınızda din psikolojisi, din sosyolojisi veyahut dinler tarihi, felsefe ve din bilimleri altında yer alan veyahut farklı alanlarda ilahiyat içerisinde bulunan yüksek lisans veya doktora yapıyorsanız muhtemelen tercih sebebi olabilirsiniz. Son olarak ise Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen Manevi Danışmanlık ve Rehberlik Hizmet Öncesi Eğitim Kursunu başarıyla tamamlamanız gerekiyor. Bu eğitimde alanında uzman akademisyenler tarafından verilen bir eğitim. Bunu da başarıyla geçtikten sonra sizi gideceğiniz veya önceden belirlenen hastane, cezaevi, sosyal hizmet kurumları veya öğrenci yurtları gibi yerlerde istihdam edeceklerdir. Bu videoyla manevi danışmanlık ve rehberlik alanına yönelik kısa tanıtıcı bir bilgi paylaşımında bulunmak istedim. İlerleyen zamanlarda manevi danışmanlık ve rehberliğe yönelik farklı konularda videolar çekmeyi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz takipte kalabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorularınız, eleştirileriniz varsa bunları yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz.
Bunlara cevap vermeye çalışacağım inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.